Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Ne oynuyoruz?
Bil ve fethet oynuyoruz.
çok şükür cevap geldi.
Kod.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim oynadığımız oyunda sorular çıkıyor ve sorularla alakalı cevapları bilmeye çalışıyoruz.
0 0.
Cevapları bilmeye çalışınca da yani doğru bilen topraklarını genişletiyor. Çok iyi dedim galiba. Topraklarını bilen genişletiyor, bilemeyen Allah rahmet eylesin.
Bu arada arkadaşlar Murat bizden büyük. O yüzden.
17. <laughs> Arkadaşlar ben ama şu anda yani burada bu arada depremde kalanlara veya yaralılara çok yardım ve başsağlığı diliyoruz.
Evet. Herkese başsağlığı diliyorum.
Haberi duyduğumuzda çok üzüldük. Yani ölenlere de Allah rahmet, şifa, yani Allah rahmet eylesin, şifa diyordum. Allah orada güzel yerler nasip etsin onlara.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda işte ben onlardan büyük olabilirim ama bugün günlerden pazar ise 10 gün sonra nedir? Bana ne ya? Yeşil kimdi?
Ne?
Yeşil.
Benim.
Mavi niye bilemedin acaba?
Atmadım. Sallamak yok.
Efe de ben saydım yani.
Sallamak yok.
Efe sallamayı çok sever arkadaşlar. Az önceki turdan da biliyorum.
Ama şimdi bir hafta 7 gün olduğu için hani iki salı ya da
Hangi kedigillerden değildir? Efe bir sus kız. Uy.
bunu bilmeyen yoktur.
Ben bilmiyordum. Salladım.
Arkadaşlar en çok toprak bende var.
Arkadaşlar ben şaka gibi ama doğu tarafı aldım. Atom karınca arkadaşlar. <laughs>
Cevap vermesene ya.
A.
Efe cevap vermesene dedi bir de. Efe benim önümü kapattı ve sınırlarım çok güzel göründü ama işte şimdi bozulacak. Sınırlarım çok güzel görünmüyor mu?
Bence de güzel görünüyor.
Şimdi bozulacak ama.
Yalan değil.
Dün günlerden çarşamba ise yarın hangi gün olacaktır?
Cuma?
Hepimiz dört olduk.
He, perşembe gününe göre soruyormuş.
He, doğru. Evet. Aynen.
Herkes de benden çaldı. <laughs> Yani. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu soruların bazıları kazık. Ay hayır hayır, yanlış bastım. Yanlış okudum. Onu T diye okudum ben.
Konut.
Konut diye okudum. Konuk diye değil. Neyse. Bir şey olmaz, büyüyünce unuturum. İzmir'in plakası.
Ne?
Ben bunu çok iyi biliyorum. Çünkü İzmirli bir sürü arkadaşım var.
Aga.
Ben 56.
Deyip de yanlış çıkıyor. <laughs> İşte kanka atarım.
Ben 56 dedim.
Ah kek kok.
Bilmiyordum çünkü.
Evet sen çok havas.
Ben bilmiyorum çünkü onu.
Kur'an-ı Kerim'de
114 mü?
Bir de siz Kur'an kursuna gidiyordunuz.
Ne? Kur'an kursunda onları öğrenmiyoruz ki.
Ne için gidiyorsunuz o zaman?
Kur'an okumak için. Kur'an okumak için.
Arkadaşlar bir de Kur'an okumaya gidiyorlar. Ben hiç gitmedim. O da var.
Dinsiz.
<laughs> Ben senin gibi unutmuyorum.
Bana bir saldırma artık. Bir rahat bırak beni ya.
Ya ben... Dünyada kaç okyanus vardır?
4.
Salladım bu arada. <laughs> Sen gör.
Atlas Okyanusu, Büyük Okyanus, bir de Küçük Okyanus <laughs> vardır yani.
Çok mu?
Ya.
Kimse niye bana saldırmıyor? O da... Ha, Efe biliyordur bunu. 5. sınıf fen konusu.
Sulu hale geçmesine ne denir? Ben bunu nereden bileyim?
5. sınıf fen konusu. 5. sınıf fen konusu.
Bu muydu?
Evet, bil yani bir zahmet kanka.
Benim bilmemem normal. Saf suyun 25 santigrat derecedeki pH değeri kaçtır?
0. Dermiş. 0.
25 mi?
pH ne ki?
Ben de bilmiyordum, salladım.
PH'ı niye kimse bilmiyor?
Çünkü lise konusu galiba.
Ha.
Fetih. Age of History oynayanlar bilir. Arkadaşlar şu anda video atamıyorum çünkü tatile gitmiştim. Gelince video atılmaya başlanacak. Türk lirası mavi renkli olan banknot kaç liradır? 10 lira.
Bildiğin.
<laughs> Yani şaka yap.
10 lira mı? Ne alaka?
Ben euro kullanıyorum falan demiş. Bir salın lan beni. Beyaz balinayı avlamak isteyen kaptanın hikayesini anlatan kitap nedir? Ne bileyim ben.
Tutamayan, tutunamayan.
Sen nereden biliyordun?
Salladım ben bunu. Of, toprağını aldım Murat olsun. Çok güzel geldi bana.
Birazdan ben seni komple bitireyim de gör. Neşet Ertaş tabii ki de.
Biliyorsundur kanka.
Hadi ya da benim 50 gram pasta.
Ne alaka?
Efendim aklı karıştırmak için. Abdest diye okudum. Abdestin farkı kaçtır? Evet.
Ne bileyim.
Bakma Çınar.
Bak ben niye bakayım oğlum?
Abi bir dedim ben. 4'müş.
4.
He. 4.
İman nokta.
Sende.
Şurayı alayım mı?
Ya hemen saldırıyor ya.
Giyim markası olan Kappa'nın
Ben biliyorum.
<laughs> Survivor'da artık ezberledim. O Lacoste kanka.
Ne bileyim. Ya alacağım ondan onu senden.
Arkadaşlar ben buradan tüm aileme <laughs> selamlar sevgiler.
Çınar Murat'a saldır ya. Bana saldırma. Yeter.
Bu soru çıkmıştı. Zaten çıkmasanız da 5.
Bunu bilmeyen yoktur.
sınıf öğrencisi bunu bilir.
Bunu bilmeyen yoktur.
Kanka. Aa, ben yanlış okudum. Vallahi.
Efe o el hareketi ne acaba? En çok onu merak ediyorum.
Nasıl başaramaz? Oho yapıyorum.
Ben de sana o yapayım mı? Ya Cahit Sıtkı Tarancı diyecektim. Onu ben bir yerden tanıyordum ya. Adını bir yerden duymuştum da matematikçi olarak kalmış aklımda. O biyoloji mi? Bence biyoloji öyle bir şey değil.
Efe bence ivme demiş.
Ya oymuş biyoloji, Allah kahretsin.
İvme.
Arkadaşlar bir sene sonra bana dua edin. Çünkü gerekiyor.
Boss var.
Evet. Valla.
Aşiret mi?
Ben bunu halamla, ay, annemle oynarken <laughs> Kartopu Savaşları'nda Sellioğulları ve Seferlioğulları diyerek ayrılmıştık biz. Biz Seferlioğullarıydık. Lan yeter bir ben. Anime ne demektir? Karbüratörün yedek parçası. O kanka.
Bence o. <laughs>
Geyikli gece sıfat olan 4. Ha, geyikmiş.
Tam salladım.
Geyikli. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum sen nasıl 2600'sün, biz 2000'iz?
Lan bir susun.
Harun Kolçak dermişim.
Barış Manço'dur yani.
Yani. Adolf Hitler hangi yıl ölmüştür?
Aa, Age of History oynayanlar bilir.
Ben bunu nereden bileyim?
Lan ne yaptım, yanlış yaptım ben. 8000 yaptım yanlışlıkla.
Ne?
<laughs> 800 yapacaktım, 800.
Salladım. Kanka adam daha doğmamış.
800.
Lan yeter.
Çok kolay.
Nereden bileyim ben bunu?
Ayran tabii ki.
Ama tuzlu olması gerekiyor. Ayran, sade ayran bir işe yaramıyor.
Tuzlu ayran işte.
Of olsa da içsek.
Biraz da Çınar'ı mı saldırsak?
Bunu bilmeyen de gopluyum demez.
Ne alaka?
Marmaris büfe.
Oğlum bu ne? Ne bileyim ben.
<laughs> Aynı mantıkta düşünmüş.
3600.
Efe kanka sınırlarımı güzel.
Efe yeter artık, bıktım.
Efe kanka sınırlarımı güzel göstermek için sana saldırmak zorundayım dermişim.
Ye. Yeto sıkıldım artık hadi. Uyluk kemikleri.
Kaburga.
Uyluk. Ben de aylık. Gargamel'in kaç hayvanı vardır?
Ne? Kuş da var.
Bir ben doğru bildim ama.
Kuş da var ama.
Bir var. Ama bir dedi. Bir bana ne? Aa.
Kuş da var diye biliyorum ben.
Hata var onda. Evet kuş da var kanka.
Bakalım.
Papağanı da var diyor.
Ben kedi var diye biliyorum sadece. Toyota ne? <laughs> Oy Toyota. Ankara'nın plakasını ben nereden bileyim?
20.
<laughs> Ya 5 diye biliyordum. Arkadaşlar ben Türkiye ile alakalı bilgileri pek bilmiyorum. Linçler yağıyor.
Çok kolay.
Bunu biliyorum ama.
<laughs> Efe
Ben bunu bilmiyorum.
Ben gezmeyi çok seviyorum.
kanka bilirsin.
Ben bunu bilmiyorum. <gasps>
Arkadaşlar Efe'ye linçte. <laughs>
İzmit, İzmit. Ah be yemedi. Yeseydi güzel olurdu. Singapur kaç kere bağımsızlık kazanmıştır? Bir 6-7 kere kazanmıştır.
15.
Ne?
Ne bileyim, ülke kaç kere kazanır? Bir kere kazanır diye düşünüyorum.
Emin misin?
Evet.
Kanka biz Murat'ı yok ettik.
Ama yine de en güçlü ben olacağım.
Ben şimdi İstanbul taraflarına saldıracağım onu.
Ben biliyorum.
Ben bilmiyordum onu.
Doğru bilmişim 3. Bir tane böyle sarı var.
Sarı, mavi, beyaz.
Ha evet doğru. Ben beyaz aklıma gelmedi ama 3 tane diye biliyorum.
Bu ne? <laughs> 1000. <laughs> Oğlum ben yazamadım. Bana yazma yeri bile çıkmadı ki. Arkadaşlar yendi.
Arkadaşlar geçen tur ben kazanmıştım.
Geçen tur mu?
Onu çekmedik.
Geçen tur diye bir şey yok.
Onu çekmedik.
Geçen tur diye bir şey mi varmış ya? Ben bilmiyorum onu.
Murat'ı biz güzel sömürdük ama bunu.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Başka tabii ki de videolar gelecek ama bu videoyu birazcık böyle.
Evet. Toplanmamız biraz zaman aldı yani.
<laughs> Aynen.
Aynen aynen.
O yüzden arkadaşlar biz şimdi başka oyunların da videosunu çekeceğiz. Çünkü tek bundan sıkılırsınız.
Sıkılırsınız.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz diyoruz. Efe de orada uyuyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bye.